Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniden Kill Savaşları'nda birlikteyiz ama bu kez rakibim Eylül. Eylül hoş geldin ablam.
Hoş buldum abla.
Eylül, her türlü hile hurda yapabilirsin. Ömer abin de yapıyordu, beni kaldırmıyordu. Yapabilirsin yani. Abi bir durun. Öyle bir yere
İlk eşimi aldı abla.
öyle bir yere atladım ki. Leşimi aldım ama her yerden biri sıkıyor. Konuşamadım bile. Abi ben öyle bir yere atlamışım ki Eylül. Şimdi sizi elek gibi ezmem mi? Abi dürbün niye yok?
Şuradan şöyle bir uzaklaşayım.
Eylül yardıma. Yardım. Yardım etmeyi de bilirsin Eylül bu arada.
Allah. <laughs> Artık bu ben bilmiyorum.
Delirttiniz ulan beni. Eylül yukarıdan çok ses geliyor.
Bak.
Basalım mı orayı? Helal kız.
Hayır.
Kilini çalmaya çalışıyordu. Aldım onu.
Çaldı ki.
Çaldım o. Benimkini de çaldılar herhalde bu. Yok, çalamamışlar. Benim bir lazere bir şeye ihtiyacım var ya. Lazer.
Benim mermiye ihtiyacım var.
Lazer var mı Eylül?
Lazer attım.
Lazer varsa çok iyi olur.
Buradan.
Nasıl kurtardı ablan seni? Canıma bak. Lazer nerede?
Arkaya şu taşın oraya attım.
Nereye attın?
Arkadaki taş.
Sağlık çantası dönmem lazım. Acil. Adamı elek gibi ezdiler.
Eyvah. Arkamdan gelmiş.
Ya hayır ya, o leşimi çekseydim.
<laughs>
Eylül.
Kaç yaşın var abla?
Eylül ayrı ayrı mı oynasak kızım acaba?
Bilmem. Bilmem.
4 leşim var ya benim, senin.
Abla ben ayrılıyorum. Benim de 4 yaşım var ya.
Ben konum mekan değiştirdim Eylül. Çünkü habire ölmek canımı sıktı, kill alamıyorum orada.
Ay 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 ay. Ya ama ya.
Deliye bak deliye.
Gerçekten yeter artık.
Ya al al bilen. Öyle bir yere atlamış ki. Ben var ya buradan inşallah acayip kill çekerim.
Ya hayır, kilim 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 kaldı orada, kilim kaldı. İnşallah o kill gelir. Ben şimdi oraya yine atlamam mı? Eylül, durumlar nasıl Eylül orada?
İyi abla, fena değil.
Biz niye üçüncüyüz ya? Arkadaşlar ben bu kill savaşlarında çok heyecanlanıyorum sanırım. Kimseye bulaşmadan şu killleri çekmeye odaklanacağım. Oha, leşim geldi biliyor musun? Vallahi leşim geldi. Kimse görmemiş onu. Ben şimdi size elek gibi ezmem mi?
See you. O değil de benim mermim kalmadı ya. Şuraya geçebilir miyim? Eyvah, bana kim sıkıyor?
Ben buradan bir kilimi çekmişim.
Şaka ya.
Abi canın yok ya.
Yo, ta nereden bana sıkıyor ya, sabır.
Yere yatmış ya. Mermim kalmadı. Yeter ulan. Artık o kilim gelebilir mi lütfen? Son mermimle adamları aldım. Killerim gelmedi.
Kaç yaş bakalım.
3 tane.
<laughs>
Şaka mı bu? Ya çok saçma sapan 3 leşim gelmedi bu arada. Tam oyun bitti. 3 tane baygınım vardı. Arkadaşlar Kill Savaşları'nda bir Eylül bir ben kazandı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir de farklı oyunlar çekiyorum. Oyun önerilerinizi de yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun.